Evet arkadaşlar merhaba, ben Lilavo, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir şey deniyoruz. Şu an bir P V P'deyiz. Şöyle bir karakterimize bakalım. Fazla saç rengi yok galiba. Yok, hiç yok. Nasıl yani? Neden? Ha, hair color. Şurada bir şeyler var. Oh, okey. Yapabiliyor muyuz? Pek de yapamıyoruz sanki. Aralara atıyor. Böyle yapabiliyoruz mesela. Aşağı mı inmem lazım? Ana renkleri seçiyor. Tamam, şöyle pembiş yapalım o zaman. Ne yapalım? Bu server'ın adı The deathko. Bu bir mykoserver. Normalde iki aydır açıkmış server. Ee, şu an bir akademi açtılar. Bugün ilk günü. Bu akademide de önceki oyunculara yetişmek için imkan sağlıyorlar. Daha hızlı kasabiliyorsunuz ve tekrardan başlamanın noob'luğunu yaşayabiliyorsunuz. Yaklaşık on gün boyunca açık kalacak. on gün sonra asıl serverla bir birleşme olacak ve herkes aynı serverda düzenli çarına girmiş olacak. Herkes aynı serverda oynamaya devam edecek. İşte ben de bu server'a ilk defa giriyorum. Daha önce sanırım yıllar yıllar önce girmiştim, biraz oynamıştım deathko serverında. Hemen nickimizi yazalım. Buradan create yapalım. Şimdi bir tane starter pack aldım. Hemen onu teslim alacağım. Ee, geldim. Hoş buldum. Mağarada onu arkadayım. Lilavo. yirmi k param var, vereyim mi? Senin elindeki ne kadar güzelmiş. <laughs> Sağ klik. Aa, seçebiliyorsun. Vay. Starter pack'i de sağ klikle kırıyorum. Şöyle bir başlangıçta neler var ona bir beraber bakalım. altmış iki leveliz. Yani sıfırdan başlamıyoruz. Sıfırdan başlamayı beklerdim açıkçası. Statlarımız falan burada verilmemiş şekilde. Skill pointlarımız da aynı şekilde. Burada en çok dikkatimi çeken şey inventory. Inventory'de şöyle dört tane e, beginner select, başlangıç seçimleri var. Bunlara sağ tıkladığınız zaman aktif edebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Buradan iteminizi, elinize alacağınız itemi seçebilirsiniz. Ben B P Priest oynayacağım için e, B P Priest silahları seçeceğim. Şimdi Great Maul'la Giant Maul ne fark var? Abi bir şey soracağım. Biri Great Maul, biri Giant Maul. Bunların tip dışında bir farkı var mı? Gördüğüm kadarıyla yok da. Olarak çünkü o daha iyi. Diğeri bayağı tokmak gibi <laughs> duruyor. Yani diğerinde de club yazıyor. Two-handed club diyor. O da Prestige'de olması lazım. Şimdi şöyle, yani sanırım ikisi arasında bir fark yok ama ben yine de Great Maul'u seçeceğim. Exchange diyorum. Yes. Yani doksan altı S T R. S T R'ye vermediğimiz için bunları tek tek verecek miyiz ya? Şurada şey yok mu? Seçim. Çıkarmam lazım. Hoppa. <laughs> <laughs> İlk defa böyle yanan bir şeyim var. İkincisine bakalım. Bunda da mı item seçebiliyoruz? Benim ekstra böyle bir iteme ihtiyacım yok. Şuna bakalım. Aynen, burada kalkan var mesela. Bu kalkanı seçebiliriz. Şimdilik dursun diyeceğim. Bu neymiş? A C plus falan filan alabiliyorsun. Okey. Premium'u kırdırabiliyoruz. üç günlük premium hediye etmişler. Bu da dursun. Starter pack'i kırmak istiyorum. Starter pack'i kıralım. Platinum Premium'u üzerimize alabiliriz. Burada özellikleri yazıyor. Mesela coins yüzde yetmiş, drop yüzde yirmi beş, X P yüzde yüz demiş. Benim için önemli olanlar bunlar. Sonra N P artı yirmi dört N P demiş. Ee, bir takım indirimlerden işte öldüğünde daha az X P gitmesinden falan demiş. sekiz taş sıfırlama indirimi demiş. Hediye vermiş. Mage Hammer, Pot, S B, işte Scroll'lar, sekiz startlı tekrardan şey vermiş. Trina vermiş. Şimdi bu ne veriyor? Coins yüzde otuz, yani daha az veriyor. İtem vermiyor, Trina vermiyor ekstradan. Hmm, yani Platinum Premium'u kıracağız. Peki ama bir tane mi alalım? Hepsini birden alacak üstüme. Yer var mı? Var. Tamam. Şimdi Mage Pack'i bir kere kıralım. Mage Pack kırılsın. Çünkü kırmadığım ve kırmayı düşünemediğim şeyleri nereye koyacağız peki? <laughs> Bag. Bag yerine git. Bir sorumuz yok. Yani bunlar değil. Burası değil. Bir daha mı kırdırmam lazım? Otolutu kıralım. Aa, you need to premium diyor. Okey. Vendor'dan kıracağız. Tamam. Bu da büyük ihtimalle premium olmadığı için olmuyor. Aynen. İlk önce ben gideyim bir premium'u kırdırayım o zaman. S S C varsa bir S S C basayım ya. Şu pazarın canlılığına bakar mısınız? Ya arkadaşlar oyun saat onda açıldı. Yani üç saat olmak üzere. <laughs> Niye bu kadar çoksunuz? Vendor nerede ya? Şimdi vendor'u arayacağız. Eski Maradona'nın güzelliği peki. Maga Bey. Şurada bir yerde miydi? Hayır. Hera var. Vendor şurada mıydı? Aynen. M S Vendor burası.
Premium item use. Direkt premium use. Platinum Premium Exchange. Tamam. Şimdi takabiliyor muyum Bag'i? Gözünü seveyim Bag'i taktır artık ya. Şunu da tak. Ne bilmiyorum. Şunu kır. Artık var premiumumuz. Şunu da tak. Biraz boşalsın istiyorum. Evet bakalım. Şunlar duracak. <laughs> Ah! Bek gitmi? Yok. <laughs> Keşke. Arkadaşım. Bir daha kırdırayım mı? Use voucher. Mage pack. Kırdık abi. Yok. Mage pack'imi ben niye üstüme alamıyorum? You don't have a voucher of mage pack. Evet, voucher of yok. Kırdım çünkü. Mage pack var. Ve bunu üstüme takamıyorum. Nereme takacağım ben bunu? Aha. Şu alttaki iki slotmuş demek ki. Şimdi bag iki mi oldu benim? Yerleştiremiyoruz değil mi? Ay Allah'ım yarabbim. Aman ya. Ya şuraya <laughs> bir şey. Bak ne güzel bunu arkasına koymuşsunuz. Şuraya bir şey koysaydınız çok daha anlaşılır olmaz mıydı ya? Ne ben kanser olurdum ne beni izleyenler kanser olurdu. Burada kaç kişi kanser olduk? Farklı sebeplerden dolayı. Ya ya. Solar Tatto ne veriyormuş şimdi? Tatto önemli. otuz defans, iki yüz H P, yüz M P, on S T R, bin H P veriyormuş. Eksi yüzde on arttırıyormuş. Drop rate arttırmıyor gördüğüm kadarıyla. Drop rate arttırması da bir ihtimal çünkü. Tamam, şimdi ben buradaki işleri halledeyim. Neyin faydalı olup olmadığını bir kontrol edeyim güzelce. Ondan sonra kasmaya başladığımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir farm slotuna geldim. Şöyle iki kişiyiz. Haunga'da farm yapmayı deneyeceğiz bu gece. Çara hiçbir şey almadım. Maradon'da birazcık bir şey düşürmeye çalıştım ama yani kutuyu elle topluyorsun. Maradon'dayken otoloot falan çalışmıyor. Şöyle mage pack'i doldurdum. Şunlar bu an, şu an bana lazım değiller. High class, M P, S T R falan scroll kasmaya çalışıyoruz. Şuradan dropları görebiliyoruz. Burada gösteriyor zaten. Burada int yazıyor ama sadece int değil, hepsi düşüyor. Bone Clover da güzel para yapıyor. Monster Stone da fena olmaz düşerse. Şimdi bakalım bu akşam biraz bunu deneyeceğiz. Genie ayarlarını da göstereyim. Buradaki Genie biraz daha farklı. Hem görüntü olarak farklı. Bir de burada Range of Activity'yi ayarladığın zaman sürekli kıpırdanıyor ortalıkta. Geri kalan ayarları aynı zaten. Burada tıklayacağımız yerler var. Ne diyeceğiz? Heh, Genie Hammer kullan diyorum. Aynen, bir tek bunu seçtim. Genie Hammer, Hammer kullan diyorum. Şunu da aktif edeyim. Genie ayarları bu şekilde. Şimdi bakalım. Biraz burada takılalım. Sabaha kadar ne kadar ne kasabileceğiz. Bu arada şu ikisini, bu upgrade scroll'ları Moradon'dayken çıkarttım. Bu serverlarda Moradon'da eğer vaktiniz varsa bu tarz farmlar yapmak keyifli olabiliyor, karlı da olabiliyor. Çünkü çok seri düşüyorlar aslında bunlar ve para ediyorlar. Burada çatır çatır alttan millet item basıyor yani. Sırf item basmak için gelen insan da çok fazla. İtem satın alıyor. Oynamıyor bile doğru düzgün. Belki bir saat bile P K'sını yapmıyor ama geliyor burada item alıyor, item basıyor. İşte en iyi çarı dizmeye çalışıyor falan. Farmın sonunda tekrardan bilgilendirme için görüşürüz. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi saat on bir, yaklaşık on saatlik bir farm oldu. Şurada durduruyorum artık, yeter. Yeter. İkisi de birden vuruyor, tek başıma kalmışım slotta zaten. Ölür müsün arkadaşım? Sağ ol, teşekkür ederim. Tekrar bekleriz. Town atacağım. Altta town arıyorum ya, alışkanlıklar. Şuraya git diyelim. Town'a gireceğim diye, gideceğim diye. Şimdi üstümde bazı şeyler var. Ben şunların, e, bunların şu an satılıp satılmadığından tam emin değilim. Hangisi satılıyor, hangisi satılmıyor. Ama bildiğim, e, şu işte Redus'lar, Medus'lar falan filan bunlar satılıyor. En azından onları satacağım. Ha, selling price kırk bir. Aa, çok ucuzmuş bunlar. Ama high class geçiyor. Bunlar belki kırdırılıyordur. Çünkü hatırlamıyorum, bir tane P V P server'da kırdırılıyordu. Şöyle altı M üç yüz K gibi bir para. Confirm diyorum. on iki M üstünde para oldu. Daha da büyük ihtimalle satılabilecek eşyalar var. Şunlar H P, S T R, D X falan olanlar. Aa, şu intmiş bak, şunu da satabilirim. Şuraya da bir girelim. Şurada da var bir şeyler. beş bundan, bu neymiş? Dex'miş, H P'miş. Yani bunları pazara koyar mıyım? Satmaya uğraşır mıyım? Çok bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. İki tane M S geldi üstüme. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de Bone Crusher gelmiş. Bone Cleaver gelmiş. on üç M üç yüz gibi de bir param olmuş üstünde. Şimdi bunları bankaya bırakıyorum. Server şey, slot değiştireceğim. Şöyle şu slota bırakıyorum. Bütün her şeyi buraya atıyorum. on üç M üç yüz gibi bir para var. Şimdi bu on üç M'i koyuyorum. Hatta on iki M koyayım. Niye diyeceksiniz? Çünkü şey alacağım. Kitap bitti. Kitap alacağım. Gidiyorum kitap almaya. Ondan sonra yeni slotuma geçeceğim. Aposto slotların sayısını unuttum. Nereden başlayayım manga be. Aposto kasmayalı yıllar olmuştu. <laughs> Şey pazara... Aa, item al. Aa, vay. Ya ben ne istiyorum? <laughs> Oha.
H P yapmışsın. S T R de var bir tane. Niye öyle? Ben dün bununla ne uğraştım ya? Gece gece işten gelmişim, yorgunum zaten. En son Discord'dan G M'lere yazdım. İki siteden yazdım. Dönmediler. Dedim Discord'dan yazayım. Discord'dadırlar. Hemen döndü. Zaten biliyorlarmış böyle bir sorun olduğunu. Copy paste bir şey yapıştırdı. Adım adım yazıyor ne yapacağım. Bir şeyler indirdim indirdim falan. Ondan sonra girebildim. Human mı açsam? <laughs> Ben yan çarı human açacağım. Evet, şimdi şöyle apostlara geldim. Bir önceki slottan yaklaşık on iki M on üç M arası bir şey kasmıştık. Tabii her şeyi satmadım. Ama beraber ça-, kastığım çarlar insanlar sattıklarında aşağı yukarı on beş M gibi bir para gelmiş üstlerine. Bizim de aşağı yukarı öyle olacak. Şimdi Dero Apos'a geldik. Apos'ta kasacağız. Burada biraz levelde kasacağız çünkü. E, levelde kasmak gerekiyor. Şu an altmış üç olmuşum. Bir level almışım aslında. Aunga'da da kasmışız. Bir levele yakın bir şey kasmışız. Ama yeterli değil. Ee, burada biraz kalalım. Ondan sonra ben yandan bir de çar açtım. Ee, bir karakter daha açtım. Bir account daha açtım. Oradan bir çar daha açtım. Onu da şöyle şuraya koydum. Ee, burada adam duruyor. Vurmuyor. Madem öyle ben vurayım dedim. Geldim buraya oturdum. Bu da burada bir Genie ile. Genie ve Autoloot aldım buna da. Zaten üç günlük Silver Premium vardı. Onu kırdım. Pot geldi, mod geldi falan derken bu çar da hazır oldu. Bu da burada akmasa da damlar niteliğinde kalsın. Şimdi bundan sonraki farmı ne yapacağız? Ne edeceğiz? Büyük ihtimalle C Z'ye çıkacağız. Şu an etkinliğin olmadığı bir saatteyiz. Ee, böyle ufak farmlar yapmak için, Maradona'da dolaşmak için falan çok iyi bir saat. Şimdi bu tarz şeyleri ben ikinci videoya bırakacağım. Çünkü çok seri video gelecek. Hedefim her gün size bir video atmak. Günlük seri şeklinde ilerlemek. Bir güne bir video, bir güne bir video şeklinde. Farm'ın, şu anki Apost Farm'ının ve Dead Wizard Farm'ının, e, sonuçlarını bir sonraki videoda göreceğiz. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle C Z'yi de göreceğiz. Pazarı da göreceğiz. Bir sürü şey göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.